Arkadaşlar sizi biriyle tanıştırmam lazım. Ve ona kıyafet giydireceğim ama tabii kayboldu ortadan. Şu an onu göstermeliyim ama nerede bilmiyorum. Tamam biliyorum ama hiç gözükmüyor. Şu altta. Dediğim gibi gözükmüyor. Çıkınca ben göstereceğim. Kıyafetiyle. Bekleyin. Aa, çıkması için ne yapacağımızı biliyorum. Kamerayı bilerek kapattım. Bekleyin. Poşetle yapacağım. Mina çekilir misin? Gel. Bakın. Bakın orada. Bakın çıktı. Gel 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 gel. Arkadaşlar buna kıyafeti giydirmem lazım. Görmeniz lazım. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Çok çok üzgünüm. Bekleyin. Bir dakikayı yaparım. Giydirebilirsem. Kafayı soktum. Şimdi vücudunu sokacağım. Vücut demek istediğim patilerini. Sonra kıyafetimiz oluyor. Arkadaşlar giydirdim. Bizim yakışıklı olan çok ciddi. Her zamanki gibi şu an kucağımda. Bekleyin arkadaşlar. Görünecek bir yere götürelim. Çık. Evet arkadaşlar. Bakın. Bu bizim oğlan. Ve bu arada erkek. Adı da Pati. Kaçtı. Her zamanki gibi. Evet, benim her halim televizyonu kırıyordum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.